Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kamera arkam biraz değişik, çantam var. Niye bilmiyorum. Bugün sizlere e, kara kalem çizimlerimi göstereceğim. Ama hepsi kara kalem çizim değil. Gördüğünüz gibi ilk birincisiyle başlayalım. Gördüğünüz gibi burada bir kız var. Hepsini ben yaptım bu arada arkadaşlar. Hiç birisinden falan yardım alarak yapmadım. Bunlar kağıt. Ee, yarısı kağıt arkadaşlar. Bunlar biraz kawaii, bu biraz kawaii resmi. Evde kaldı yazıyor. Bir dünya ve maskeli. Ve burada da mikrop var. Koronavirüs arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biraz maalesef bekletebiliyorum. Özür dilerim. Önceden hazırlayamadım çünkü. Şu an bu videoyu çekme fikri aldım. Madem bugün hepsini yaptım bu arada arkadaşlar. Yarısını dün yaptım. O zaman arkadaşlar ben bulup geleyim hepsini. Evet arkadaşlar, hepsini buldum. Ee, şöyle bir kız var. Gözlüklü, şapkalı. Şapkası tek bence güzel oldu arkadaşlar. Ve üstü. Şapkasını bayağı güzel yapmamış mıyım? Şapkasını güzel yaptım. Bu böyle bir kız. Üstünde de kaktüs var. Çok tatlı bir kız. İkincisi arkadaşlar. Şöyle bir kız. Çok tatlı bence oldu. Şöyle böyle yapalım. Bu da böyle kahvesi falan var. Camda yağmur yağıyor gördüğünüz gibi böyle böyle dalgalı dalgalı şeyler yaptım. Evet arkadaşlar, en güzelini sona bırakıyorum bu arada. Böyle en son yaptığım bu. Bu kız. Şapkalı yan dönmüş bir kız. Böyle bir kız. Ee, böyle bu da topuzlu bir kız. Bu çok güzel olmadı. Bence çok kötü oldu hatta. İğrenç oldu diyorum. İğrenç demiyorum da güzel olmadı. Ee, bu da var. Şöyle bir kız. Arkadaşlar en güzeline hazır mısınız? Da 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 dam. Da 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 dam. Da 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 dam. Da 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 da. Bu çok güzel oldu. Böyle maskeli bir kız. Oy. Maskeli bir kız. Kız kaşına bakar mısın? Çok güzel oldu. Göz gözü ya. Burada şey gerçekten hiçbirini bir kere bile yardım almadım. İnternetten baktım hepsini. Hepsinin e, linkini aşağıya linkini yani işte. Hepsinin şeylerini aşağıya bırakacağım açıklama kısmına. Siz de siz de arkadaşlar pardon ses geliyor. Siz de hemen bu resimleri nereden buldum, nereden çizdim bakabilirsiniz. Bye bye.